Herkese merhaba. Bugün bir slime oynama videosu çekiyorum ilk defa. Dün bir slime yaptım. Daha doğrusu iki slime yaptım farkında olmadan. Diğeri de burada, birazdan onu da oynayacağım. Şimdi ilk önce size birazcık bunu göstermek istiyorum. Bu Frozen slime. İçinde kum var. Kinetik kum var. Gerçi ikisinin de içinde kinetik kum var. Şöyle birazcık size yakından göstermek istiyorum. Dersim açılmadı bu arada. Şöyle şuna bakın. Uhu. Şimdi size birazcık seslerini, ses performansına bakalım. Sizinle birlikte inceleyelim. Bu videonun adı slime test etme videosu. Slime'ları test ediyorum videosu. Bakın. Şuna bakın. İçinde çok az tıraş köpüğü var ama bakın durun. Sesler duydunuz mu? Duymamış olabilirsiniz. Ama bunu kesin duymuşsunuzdur bakın. Bakın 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 bakın. Sürekli bakın diyorum. Zaten bakıyorsunuz. Diyorum. Kamerayı biraz şöyle slime'a çevireyim de slime'ı görün. Uhu. Şöyle birazcık yapalım. Birazcık destek alsın. Telefon. Kamera. Telefon. Aa, düşürdüm. Neyse, sıkıntı yok. Siz böyle görseniz de ideal bence. Şuna bakın. Uhu. Kamerayı birazcık yakınlaştırdıktan sonra şöyle yapabiliyor muyuz böyle? Dur, şöyle yapabiliyor muyuz? Yok, olmuyormuş, tamam. Şuna yakından bakın ya. Frozen slime olmayı hak etmiyor mu? Sizce? Bence çok hak ediyor. Bakın şuna. Bakın şu slime'a. Bakın şu slime'cı. Bu arada saçmalayabilirim çünkü tamamen doğaçlama bir video. Annem hadi al telefonu bir YouTube videosu çek dedi. Ben de çekeyim dedim. Ve yani doğaçlama bir video yani. Bu videoda tek bildiğim şey yeni yaptım. Evet. Ay arkadaşlar, <laughs> slime uçtu bir anda.
Size gözükmemiş olabilir ama slime bir anda uçmayı öğrendi arkadaşlar. Bakın. Şöyle size doğru yapayım. Asla yere yapışmıyor. Şimdi bir de diğerine bakalım. Diğeri biraz fazla büyük. Bu yüzden bilemiyorum yani. Diğeri birazcık fazla büyük. Bu yüzden herhalde ben mükemmel falan diyeceğim. Bu tatlışko dün yaptığım mük slime'a. Mükemmelin kısaca hali müktür arkadaşlar. Yok. Kum olduğu fark ediliyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar içinde kinetik kum var. Azıcık tıraş köpüğü, azıcık boraks, azıcık da tutkal var. Yani azıcık tutkal yok aslında. Sulandırılmış. Biraz fazla tutkal, az tıraş köpüğü, az boraks. Mükemmel bir slime. Şuna bakın ya. Ama birazcık arkadaşlar bu slime'ın bir sorunu var. Ne sorunu var? Kumlar o kadar ağır basıyor ki slime yerinden kalkmıyor. Ama asla eli yapışmıyor. Sussam sesini duyacaksınız ama asla susmam biliyorsunuz ki. Susmaksızın konuşabilirim. Elime yapıştı, çıkartamadım, o yüzden birazcık sustum. Bakın şuna. Hadi ben birazcık susayım. Yani birkaç dakika susayım da size şu mükemmel slime'ı izleteyim. Bu arada arkadan annemin böyle değişik değişik bir şeyler yapıyor. Arkadan onun sesleri geliyor olabilir. Ne yaptığını ben de tam olarak bilmiyorum. O sesler gelebilir. Çünkü yani evde olduğumuz için doğal olarak ses gelmesi çok normal değil mi? Burada şaplatınca gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Şöyle şaplatayım birazcık. Wow! Durun, durun. Size kendimi göstereceğim. Durun bakın şimdi. Göremediniz. Durun bekleyin. Woohoo! Ben birazcık susayım ve <laughs> konuşamadım. Şu slime'ı izleyin. Birazcık kamerayı şöyle eğebilsek süper olacak ama eğilmiyor. Eğilmiyor, eğilmiyor. Durun, her şey devriliyor. Durun, her şey devriliyor.
Kameranın açısı değişti. Burada ben de buradayım. Birazcık susayım, sesini dinleyin. Bu arada buzdolabı sesi geliyor birazcık. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, bu slime jingle slime mı? Slime'ı iyi bilenleriniz var mı? Bu slime jingle slime mı? Kinetik kum ve aynı zamanda jingle slime. Jingle slime neydi? Jingle slime parlaktı değil mi? Pardon, bu butter slime. Butter slime neydi? Hayır, bunu yorumlara siz yazın. Böyle müzik sesi geliyor çünkü müzik açık. Hadi birazcık şu slime sesini dinleyin. Bu arada sert yapamıyorum çünkü masam eğer sert yaparsam komple sallanıyor ve her şey kafama devrilebilir. Bu yüzden sert yapamıyorum. Ama tabii ki de bu dünyadaki en güzel slime.
Nisa, telefonumu alayım mı?
Anne daha videodaydım. Birinci mörcük slime. İkinci mörcük ve kocaman. Hadi bir tane, iki tane gül yapayım bakalım. Bir tanesi mavi gül. Mavi gül sevenlere gelsin. Bir tanesi mavi gül. Mavi gül sevenlere gelsin. Durun. Mavi gülüm mavi gül sevenlere gelsin. Şuradan da bir parça kopartayım. Nasıl koptu ben de anlamadım ama ilk defa kopabildim. Ay! Durun, kamera devriliyor, bir şeyler oluyor. Sen şöyle git. Bu da mor gül. Mor gül var mı bilmiyorum ama mor renkli gül sevenlere gelsin.
Mor gül sevenlere gelsin. Ben bunlarla böyle sabaha kadar oynarım. Durun. Şimdi ikisinden de bir parça alacağım ve karıştıracağım. Bakalım hangi renk olacak. Bu video böyle değişik değişik yönlere gidebilir. Çünkü biliyorsunuz doğaçlama. Söylemiştim size. İkisinin rengi değişti ve çok güzel bir rainbow slime oldu. Yani mor. Benim en sevdiğim renk oldu. Kinetik kumlu slime'ların dokusuna bayılıyorum. Siz kinetik kumlu slime sever misiniz? Slime yapmayı seven birisi var mı? Hiç kinetik kumlu slime yaptınız mı? Bu videoyu izledikten sonra ne yapıyoruz? Demek ki slime yapabiliyoruz. Tarifi çok kolay. Yani en azından benim yaptığım tarifi size söyleyeyim. En azından size benim yaptığım tarifi söyleyeyim. Benim kendi uydurduğum, atmasyon yaptığım tarifi söyleyeyim. Ben buna azıcık tutkal ekledim. Tutkalım birazcık az kalmıştı. Onu birazcık sulandırdım. Eğer sizin de tutkalınız azsa birazcık sulandırabilirsiniz. Beyaz tutkal yaptım. Beyaz tutkal kullandım. Birazcık sulandırdım tutkalı. Sonra birazcık böyle dibinde birazcık tıraş köpüğü kalmış. Tıraş köpüğünün birazcık tıraş köpüğü sıktım. Sonra birazcık boraks ekledim. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Sonra birazcık daha olmaya yakınken boraks döktüm, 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 karıştırdım, döktüm, döktüm, karıştırdım, döktüm, döktüm, karıştırdım. Sonra böyle olmaya yakınken birazcık elime aldım. Sonra tıraş köpüğü ekleyerek sonra birazcık yoğurdum, yoğurdum, yoğurdum. Sonra yere aldım. Yere dediğim yani masaya aldım. Sonra birazcık tıraş köpüğü ekleyip onu kıvamlandırdım. Sonra içine kinetik kum ekledim ve böyle güzel bir slime ortaya çıktı. Yapmadan önce de birazcık beyaz slime ayırmıştım. Onu da işte bu şekilde mavi kinetik kumla renklendirdim. Diğerini pembeyle renklendirdim. Pembeyi çok sevmem ama bence güzel oldu. Ne dersiniz? Onu şuradan şöyle göstereyim video bitişinde. Yani bir video bitmeye yakın şu anda. Her an bitebilir ama bilmiyorum, belki de bitmez. Bilemiyorum yani. Bakın şu kadarcık slime, bakın nasıl açabileceğim. Ne kadar açabileceğim yani. Hiç açamadım, evet. O hangi tarafa gitsin? O mavi tarafa gidiyor.
Ben bunlarla böyle sabaha kadar oynarım. Siz oynar mısınız? Şöyle bakın.
Herkese merhaba. Artık telefonumu alabilir miyim?
Birazcık daha bak anne, şu slime'ın bir güzelliğine bak.
Evet. Vıcık vıcık ve çok güzel.
Bıcık bıcık anne.
O zaman arkadaşlar.
Durun.
Arkadaşlara bye bye.
Bye bye.